Sınavda çıksa kitap parçalatacak bir soru. A bilinen en büyük asal sayıymış. Şimdi gençler tek çift asal sayım iki idi. Diğer asallarımın hepsi tekti. O zaman bu sayım tek bir sayı olacak. Buradan iki kare farkını parçalarsam a eksi iki çarpı a artı iki gelecek. Hocam yukarıyı da bir a parantezini aldım. A, a kare eksi bir geldi. E buradan ne gelmiş olacak? A çarpı yine iki kare farkını gördüm. A eksi bir çarpı a artı bir. Şimdi dikkatli bakarsan a eksi iki, a eksi bir, a, a artı bir, a artı iki. Bunlar ardışık sayılar. Eğer bunlar ardışık sayılarsa ve beş tane ardışık sayının çarpımıysa mutlaka bu sayı beşin bir katıdır demektir o zaman. Hocam a'mız tek bir asal sayıydı. E, tekle teki toplayıp ya da çıkardım da bunlardan mutlaka çift gelmesi lazım. O zaman çarpımda bir de bir iki çarpanı olacak benim. Yani bu sayım hem beşin hem de ikinin bir çarpanı olması lazım. Aslında bu sayım benim onun bir katı olması lazım. Eğer bu sayı onun katıysa gençler içinde mutlaka sıfır vardır. İçinde sıfır varsa rakamların çarpımı da sıfır yapacaktır o zaman. Sen bu soruyu sınavda görsen ne yapardın? Senin çözümün ne olurdu?